Hepinize merhaba arkadaşlar. Kardeşlerim dizisinde neler olacak? Maalesef Kadir ölecek. Oyuncunun üç Kuruş dizisinde oynayacağı söyleniyor. Akif bütün bu olanlardan Kaan'ın da haberi olduğu için Kaan'ı oğlu olarak kabul edecek. Akif Melisa'nın durumu kötü olduğu için bir süreliğine teyzesinin yanına İzmir'e taşınacak. Kardeşlerim ve Cemile artık kimse bakmadığı için yurda taşınacak. Ömer abisinin katilini arayacak, bütün bu olanlara şahit olacak kişiyi bulacaklar. Akif hapse girmemek için olayları gören kişiye para teklifi sunacak, böylece bu işin altından da kurtulmuş olacak. Dizimiz hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtiniz. Kardeşlerim dizisinde gelecek bölümlerden haberdar olmak için like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.